Merhaba arkadaşlar. Evet, hepimiz dışarıda kahve içmeyi özledik biliyorum. Evde imkanlarımız dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Benim bir tane filtre kahve makinesi var ama öbür espresso tadını vermiyor tabii ki, filtre kahve başka bir şey. Şimdi bunun için size çok kolay bir yöntem sunacağım. Moka potla kahve yapacağız arkadaşlar. Evet, bu alet ilk zaten espresso'nun yapıldığı zamanlarda bununla yapılıyormuş. Evet, çok eski bir alet tabii, bu eski değil, bu yeni. <laughs> Ve bununla kahve yapmak çok kolay arkadaşlar. Aynı Türk kahvesi gibi aslında. Bir önce bir hazırlığı var tabii ki. Evet, şimdi güzel bir kahve yapalım. Mis gibi kahvaltımızın yanında onu içelim. Evet, bunu yapmak için arkadaşlar gerekenler mokapod, kahve, filtre kahve. Bu tabii espresso ayarında çekilmiş olabilir. Çok da fark etmiyor aslında ama öyle ince çekilmiş olsa güzel olur. Bu biraz daha filtre kahve kıvamında şu anda. Ve sıcak su. Evet, bunun ayarını nasıl yapıyoruz tabii. Bu mokapod arkadaşlar böyle 3 parçadan oluşuyor. Bir su haznesi var. Bir kahveyi koyduğumuz filtresi var ve bir de üst tarafta bir bölmesi var. Bunun çalışma prensibi arkadaşlar, su ısınıyor aşağıdan, yukarıya doğru çıkarken kahvede böyle şey yapıyor kendine, kahveyle beraber buradan yukarı çıkıyor, şimdi göreceğiz zaten. Ben bunu yaparken arkadaşlar sıcak su kullanıyorum. Onun için şöyle bir bezden bunu tutuyorum. Neden sıcak su kullanıyorum? Çünkü o pişme sırasında kahveyi yakmasın diye ısı. Bir an önce kaynasın, yukarıya çıksın diye. Dediğim gibi bakın şuradan da göstereyim. Tam şu noktaya kadar, oradaki vanaya kadar dolduruyoruz. Filtremizi koyup böyle üzeri taşmayacak şekilde ve çok da sıkı olmayacak şekilde, öyle diğer espresso makinelerindeki gibi üstünden bastıra bastıra değil. Biraz da hava alması lazım çünkü oradan su geçecek. Öyle bu şekilde, bu kadar yeterli. Benim mokapotum 2 kişilik bir mokapot. Onun için biraz daha çok kahve oluyor. Ve bunu yine tabii şu şekilde alarak, yoksa yanarız ki az daha yanıyordum. Böyle kapatıyoruz. Ve biraz sıkıyoruz ki orada yanlardan hava almasın. Ve ocağımızı açıyoruz. Kahvemizi pişmeye bırakıyoruz. Bu kahveyi kaç dakikada pişireceğiz? Böyle 2-3 dakika yetiyor zaten, biraz sonra göreceksiniz o söylüyor bittiğini. <laughs> Açalım. Normalde açmıyoruz. Bakın kahvemiz pişmeye başladı. Şu anda o alttan ısıttığı suyu yukarıdan kahveden geçirerek yukarıya bize getiriyor.
Hop, şov başladı. Bu artık bitti demek. Hop, taşkınlar var. Evet, kahvemizin altını kapattık ve kahvemiz hazır. Bunu böyle de içebilirsiniz. Normal espresso gibi. Double shot oluyor bunun içinde ya, bu büyük olduğu için. Bunun bir ufakları daha var tek kişilik. Ya da benim yaptığım gibi americano yapabilirsiniz. Americano için de çok basit. Oo. Önce bir bardağa kahvemizi koyuyoruz ve peşine sıcak suyumuzu koyuyoruz. Oh, mis gibi kahvemiz hazır. İlla böyle büyük büyük kahvecilere gitmeye gerek yok ama oraları da özledik tabii. En kısa zamanda oralarda buluşmak üzere inşallah. Bu kahve tarifi de bu kadar. Daha bir sürü şey gelecek. Pizzayı yediniz mi bu arada? Pizza da süper oldu. Onu da izlemediyseniz şuradan bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Ben şimdi kahvemi içeyim. Sonra da antrenman var.